Selam. Selam. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Selam. Ben geldim. Konudan anladığınız üzere stalker kızların makyajını yapacağım. Bir bakıma yine kendi makyajım olmuş oluyor. Bugün için size söz vermiştim. Hani değişik bir makyaj yapacağıma dair. Sözümü tutabilir miyim bilmiyorum. İlk 2-3 dakika fix <laughs> şu şekilde ilerleyeceğiz. Ama bugün çok güzel bir kapatıcı keşfettim. Onu kullanacağım. Çok ucuz. Seversiniz. <laughs> Üstelik bayağı bir makyaj malzememi değiştirdim bugün. O yüzden biraz buruk hissediyorum. Evet, bu doğru. <laughs> Yeni bir baz deniyorum. NYX Shine Killer. Bu Benefit gibi değil. Renksiz bir baz. Çok güzel ha <laughs> Sinan. Denemek istersen. Ben şimdi bunu dedim ya, kesin bu hani baz değildir. <laughs> Memnun kaldım ya baz olarak. Hızlandırabilirim. <laughs> Aslında şey mi yapsam artık? Hani direkt fondötenli mi otursam videolara? Zaman kaybı olmaz en azından. Ama birazdan çok radikal bir değişiklik yaptım, göreceksin. <laughs> Diğeri şimdi küçücüktü ya. Çok zamanımızı alıyordu bizim burada. Yarım saat aldırdık. Dedim ki ben <laughs> büyüğüne geçeyim. Daha kolay olur. Bak hemen gördün mü? Kese gibi. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Fondötenin yarısını aldı bence. O zaman bu fırçaları çok sormuşsunuz. Ben bunu şeye attım. Insta story'e attım. Bunları bir tane Instagram sayfası ama yabancı bir marka. Dedi ki sana bir hediye yollayalım. Ben de tamam dedim. <laughs> Link attılar. Dediler ki hangisini seçersin? Bütün fırça setleri işte 20 euro, 30 euro. Bu ne dedim ya? Bu ne yani? Sonra aşağıda bir set gördüm Sinan. 300 euro. 300 euro fırça seti. Şimdi bunu yolla. <laughs> Yolladılar. Ve olayı dinle. Adamlar bana fırça setini yolladı ya. Ben kargodan almayı unuttum. Üstüne de yazmış işte kargo ücreti bilmem ne. Hediye yolluyorsun. Kargo ücretini ödemiyorsun. Almadım ben. Tekrar <laughs> yollamışlar ödeyip. O yüzden almadım sandılar herhalde. Paylaşmadım ki. <laughs> 3 ay sonra yollamış. Ne paylaşacağım?
Ben fırçayı sevmedim. Güzel dağıtmıyor.
Sinan Bilic. <laughs> Ne bu? <laughs> Bir de oturmuş ciddi ciddi karşıma. Ben fırçayı sevmiyorum. <laughs> Sinan gel sen yap makyajı, ben video çekeyim. Evet ama gerçekten haklısın. Sen kaptın bu işi Sinan. Biraz size o zaman konuya uygun olarak fake hesaplarımdan bahsetmek istiyorum. Bu konuda o kadar profesyonelim ki. Hani bir fake hesap açarım. Ben karşıdakini eklemem. O beni ekler. <laughs> Öyle profesyonel. Takipçi falan satın almıştım bir tane fake hesabıma. 2000 küsür takipçisi vardı. Havalı bir hesaptı.
Mesela onların genelde hep aynı sürede yüklemeleri oluyor ya. 21 Nisan, 25 Nisan, 27 Nisan ama bir tanesinde Çeşme'de, bir tanesinde Bursa'da falan böyle.
Ha. Ben genelde fake hesapları kilitliyorum. Şimdi mesela seni ekleyeceğim ya. Kilitliyorum fake hesabı. Sen zaten beni kabul ediyorsun. Sonra bana ekleme talebi yolluyorsun. Talebi kabul etmiyorum. <laughs> Yani içeride olanı görmüyorsun sen. İçeride şey falan çekmişim. Doğalgaz borusunu falan çekmişim. Professional bir insanım. Pastel'in likit concealer'ını aldım. 20 lira mı ne bir şey ama gerçekten çok güzel. Uzun süredir bu şekilde bir ürün tavsiyesinde bulunmuyordum galiba. Bayağı iyi. Sinan gözünü göremeyince rahat edemiyorum kardeşim. <laughs> Instagram'a girdim, fotoğraf yükledim. Kendi çekindim fotoğrafıma. Like yok, yorum yok. Fake hesaba yüklemişim. <laughs> Bu aralar şeyciler türemeye başladı Twitter'da. Danla Bilic'i işte ana sayfama düşürmeyin. İşte Danla Bilic RT'leyen şöyledir. Sen kimsin acaba? <laughs> Sor bakalım umurumuzda mısın sen bizim? Ha bir de bunlar yani işte Danla Bilic seven kız şöyledir. Bir tane çirkin takipçisi olmaz mı bir insanın ya? Bir tane olmaz mı ya? Hepsi mi bakımlı güzel kızlar olur? <gasps> Yerim size. Prenseslerim benim. Kıskanıyorlar. Hepimizi kıskanıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Evlenilmez yazmış biri. Danla Bilic RT'leyen kıza evlenilmezmiş. Sümüğünü ye sen. O kızın sümüğünü ye. Sümüğünü. Ye. Yalak! <laughs> Ani bir daralma yaşadım. Üstümdeki güzel mi Sinan?
Çok güzel.
Aa, evet biliyorum. Şey yapıyorum bu arada. O çok beğendiğiniz ama asla nereden aldığımı söylemediğim. Hatta bazı Instagram butiklerinin Danla Bilic bluzu geldi diye. <laughs> Şeyim ya ben Aşk-ı Memnu oyuncusu olduğum için sattığı o bluzu satıyorum. <laughs> O bluzun yanında bayağı bir şey. Bak bu üstümdekileri de satacağım mesela. Güzel single yazıyor. Ama single değilim. <laughs> Bu şey olayları var ya, ikinci el uygulama. İkinci el uygulama ne? İkinci el kıyafet satabildiğiniz, makyaj malzemelerinizi her şeyi satabiliyorsunuz. Ama çok komisyon alan şeyler var. İsimlerini zikretmeyeceğim. Fazla komisyon alanlar var. Sende var mı diye bir uygulama. Yükledim. <laughs> Bekliyorum. Almanızı bekliyorum. Sadece %10 komisyon oluyor. %1'ini de, yani aldığı %10'un %1'ini de hayır kurumlarına bağışlıyor. Siz bağışlamıyorsunuz. O <laughs> bağışlıyor. Onunla satıyorum. Bayağı bir ürün yükledim. Yaklaşık bir 10 parça, 10 küsür parça falan yükledim. Aşağıya da zaten link bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Artık bluzu kim alır? Kim kapar? Kot ceketimi de koydum. En sevdiğim parçalardan biridir ama işte ne yapacağım? Belki bir sürpriz makyaj malzemesi falan da koyabilirim. <laughs> O uygulama sende var mı? Aşağıda yazıyor. Neyse. Ne yapayım Sinan? Göz makyajımı yapayım yoksa yanaklarımı mı yapayım?
Göz yap.
Sebep? <laughs> Yanağımı yapacağım ya. NYX. Yeni fırçalarımdan hangisini kullansam acaba Sinan? Boy boy. <laughs> Hangi birini kullansam acaba? Şunu kullanayım. Şimdi benim, bilmiyorum neyse anlatacağım. Sonuçta onunla alakalı bir şey değil yani bu kendimle alakalı bir şey. Beyefendinin Instagram hesabı yok. Hani hiçbir şey kullanmıyor. Maşallah. Allah'ım. <laughs> Maşallah. <laughs> İş yerinin Instagram'ını kullanıyor. Dükkanın Instagram'ı mesela. Bak bir insan her gün bir tatlıcı dükkanının Instagram'ını stoklar mı saatlerce? Yapıyorum. Hastalık çünkü bu. Hastalık yani. Yani duvardan yansımış mıdır? Arkadaki aynadan gözükür mü? Tabela var bir tane. <laughs> Tabelada her gün ne yazılar değişti. İşte salep kaç para oldu mesela. <laughs> Komik mi Sinan? Gülüyor orada sessiz sessiz. Geldim, dur kaşımı doldurayım bir. İlk. Kaşlarım çok moralimi bozuyor. Bu arada bana sürekli kaşlarını al, kaşlarını al diyenler. Almayacağım. <laughs> Uzatıyorum. Abi kaşı ince yapıyorum. Çok ince diyor. Almıyorum. Git bir kaşını al diyor. Ne yapsın bu kız? Yok ki bir kaşımızı yapan <laughs> ya. Yok ki bir kaşçı. <laughs> Kaşlarım da harbiden dedemin kaşları gibi olmuş. Yok artık Sinan böyle yapıyor bana.
Bu arada Benefit kullandım. Normalde biliyorsunuz Benefit ürünler için sürekli bu parasını hak etmiyor, bu şöyle bu böyle diyorum ama gerçekten çok güzel bir ürün ve 7 yıl falan kullanırım yani ben bunu 1,5 aydır falan kullanırım. Gram azalma yok ve çok güzel. Hiç böyle kaş kalemi gibi uçup gitmiyor. Mesela bu diğer YouTuber dostlarım böyle ne güzel saçlarını başlarını yapıyorlar. Bakımlı geliyor. Anladın mı? Ben yataktan kalkıyorum. Alo Arda, ben video çekeceğim. Geliyorum ve oturuyorum buraya. Ne yapayım? Yeşil giydim. <laughs> Hadi canım. <laughs> Yeşil giydiğim için yeşil makyaj yapacağım. Ne kullanıyorum? NYX'in bilmem ne pop şeysi. Far paleti. Flormar'a gittim. Ayıptır söylemesi. Renkli farlar tükenmiş. Bayan da dedi, Danla Bilic. <laughs> Evet dedim. Dedi kalmadı turuncu farımız falan. Neden acaba dedim. <laughs> NYX kullanıyorum. Açık yeşil. Şimdi de şöyle bir koyu yeşil. Şimdi şu yanlarını biraz kahveleştireceğim. Allıkla yapacağım. Kendi hesaplarımdan yeterince bahsettiğime göre biraz sizin başarısız fake hesaplarınızdan bahsedeyim. Fake hesap açmış. 200 kişi, 300 kişiyi takip ediyor. 3 tane takipçisi var ve beni ekliyor. Ben seni kabul eder miyim? <laughs> Var mı bende o göz sence? Git 10 lira ver, al 100 tane takipçi ekle. Tamam, başımın üstünde yerim var. Derim ki uğraşmış. No stalker mı? Neydi?
High Stalker.
Ha ha, no stalker neyse. High stalker. Hay anam. <laughs> Hay anan yani. High stalker ne ya? Rimel olarak da Sephora kullanıyorum. Böyle ince rimelleri çok seviyorum çünkü o kadar kirpiksizim ki yani bu kadar kirpiksiz olabilirim. Varsa kirpik yapmak istiyorum. <laughs> Bir fake hesap var ve gerçekten şu an kız mı erkek mi bilmiyorum, o kadar samimiyiz ki. Mesela biri bir şey mi, bir laf mı salladı bana? Bu buluyor. Her şeyi bana yolluyor. Ama şu an aramız o kadar iyi ki ben onun fake olduğunu biliyorum. Kendi söyledi, abla ben fake'im falan diye. Hani gerçekten tanısam şu an buluşurum. Ama asla söylemiyor mesela kim olduğunu. Belki tanıdığım biri, o yüzden bilmiyorum. Aramız inanılmaz iyi. Her şeyi buluyor, bana SS'lerini yolluyor. Bak bunu demiş, bak şunu demiş, bak bunu demiş. Diyorum ki çok teşekkür ederim, çok tatlısın.
Kirpik takacağım. Oh, Bülent Ersoy. Tövbe. Niye böyle oldu? Ben bu kirpikleri takmam. <laughs> Ama çok güzel olmadı mı? Açamıyorum gözümü şu an ama. Tam bir stalkçı gözü. <laughs> Nereye baktın asla belli değil. Kız Danla ya. Az solist gibisin ya. Ne bu? Aa, <laughs> limited edition'mış ya. Sephora aldığımıza. Ay şu an o kadar mutluyum ki kimseye sallamak istemiyorum. Kirpiklere bak Sinan. Highlight olarak ne kullanacağım biliyor musunuz? Hani bir videomda kullanmıştım farı, Essence farı. Yine bunu kullanacağım. Çok alan olmuş. Fırçayla mı kullansam acaba ya? <laughs> Bununla da sürmez ama ben yine de deneyeyim dur. Oh, ne sürülmeyecekmiş. Kız Danla ya. <laughs> Bıktım. Ben de istemiyorum inanın bu kadar iyi bir insan olmak ama ne yapacağım? Ay, stok bile yapmam bu halimle. Tatlıcı dükkanı hariç. <laughs> Son olarak da ruj. Flormar 201 numaralı kalemi ve bunun yanında verdikleri öğrenip şey yaparım. Likit mat ruj. Kız Danla. Bülent Ersoy abla ara beni. Direkt ara. Oldu mu sence? Böyle yaptım. <laughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım size iyi stalk teknikleri vermişimdir. Çok bir şey değil. 10 lira 100 takipçi <laughs> alıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Dediğim gibi bu üstümde çok beğendiğiniz şeyleri sende var mı isimli uygulamadan. Ya zaten aşağıya link bıraktım. Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevimli YouTuber. Ben böyle kapatamam Sinan.